Son dönemde futbol gündemini meşgul eden önemli transfer söylentilerinden biri de Élan Ricardo'nun Athletico Paranaense'ye olası transferi. Henüz kesinleşmeyen bu transfer iddiaları taraftarların ve spor kamuoyunun büyük ilgisini çekmiş durumda. Özellikle genç yaşına rağmen gösterdiği performansla dikkat çeken Ricardo, potansiyeliyle hem Brezilya'da hem de kıta genelinde yakından takip ediliyor. Bugün sizlerle birlikte Élan Ricardo'nun oyun karakterini, kariyer geçmişini ve mevcut transfer sürecini kapsamlı biçimde değerlendireceğiz. Ayrıca Athletico Paranaense'nin mevcut yapısında Ricardo'nun nasıl bir rol üstlenebileceği ve transferin takım üzerinde yaratacağı etkiler üzerinde de duracağız. Son olarak ekonomik ve sosyal boyutlarıyla birlikte bu transferin Brezilya futbolundaki olası sonuçlarına dair tahminlerimizi de paylaşacağız. Élan Ricardo kariyerine Brezilya'nın genç oyuncu fabrikalarından birinde hızla yükselen bir yıldız olarak başladı. Üst üst üste gösterdiği başarılarla ülkedeki çeşitli alt yaş kategorilerinde adından sıkça söz ettirdi. Ricardo'nun orta sahadaki oyun zekası, dikine çıkışları ve top dağıtımındaki isabeti onu yaşıtlarından birkaç adım öteye taşıdı. Son sezonlarda gösterdiği istatistikler de bu başarıyı somut olarak ortaya koyuyor. Maç başı yüksek pas yüzdesi, geçen sezon ulaştığı asist ve gol rakamları, onun ofansif potansiyelinin bir yansıması. Athletico Paranaense'nin mevcut kadrosu incelendiğinde, özellikle merkez orta sahada yaratıcılık ve dinamizme ihtiyaç duydukları net biçimde görülüyor. Ricardo'nun bu bölgeye enerji getireceği, hızlı top kazanma ve geçiş oyunundaki becerisiyle takıma yeni bir soluk katacağı öngörülüyor. Ayrıca genç yaşının getirdiği dinamizmle takımın genel yaş ortalamasını düşürüp uzun vadeli bir yatırım olarak da önemli bir rol üstlenebilir. Bu uyumun yanı sıra Ricardo'nun genç olması sebebiyle Paranaense'nin hücum varyasyonlarında çok yönlülük yaratacağı düşünülüyor. Kimi zaman merkezde, kimi zaman ise ofansif orta saha pozisyonunda görev alabilmesi, onu hocasının elini güçlendiren bir joker haline getirecektir. Transferin sadece sportif açıdan değil, ekonomik ve sosyal anlamda da önemli yansımaları olacağı açık. Öncelikle Élan Ricardo gibi bir yetenek için ödenecek bonservis bedeli ve oyuncunun maaş talebi Athletico Paranaense'nin transfer bütçesini ciddi şekilde etkileyebilir. Ancak genç yıldızların yüksek potansiyel taşıması yapılan yatırımın ilerleyen dönemde Avrupa kulüplerine satış imkanıyla katlanarak geri dönebilmesi ihtimalini de beraberinde getiriyor. Yani bu hamle kulübün gelecekteki finansal planlamaları için kritik önemde. Bunun yanında taraftarların ve medya kuruluşlarının transfer sürecine gösterdiği yoğun ilgi kulübün marka değerine de doğrudan katkı sağlayacaktır. Taraftarın beklentisi arttıkça yönetimin baskısı ve takımın üzerindeki motivasyon bir o kadar yükselecek. Bu noktada Ricardo'nun genç olmasına rağmen baskıyı kaldırabilecek bir karaktere ve zihin yapısına sahip olması transferin başarısı açısından belirleyici olabilir. Sosyal anlamda ise Brezilya'da genç futbolcuların idolleşmesi ve kısa sürede kariyerlerinde büyük sıçrama yapmaları birçok genç için yeni umutlar yaratıyor. Ricardo'nun bu transferi gerçekleştirmesi durumunda kendi bölgesindeki futbol okullarına ve altyapılara olan ilginin de artması bekleniyor. Eğer Élan Ricardo'nun transferi tam anlamıyla gerçekleşirse, Athletico Paranaense'de hücum ve orta saha kurgusunda köklü değişiklikler görebiliriz. Ricardo'nun pas oyununa getireceği hız ve kalite, takımın oyun planlarında daha akıcı ve ofansif bir çizgiye kaymasına yardımcı olabilir. Bu da Paranaense'nin Brezilya Serie A'daki rekabet gücünü artıracaktır. Yıldız oyuncunun genç yaşta Paranaense'ye transfer olması, lig genelinde genç oyunculara daha fazla şans verilmesi trendini de güçlendirebilir. Bu, Brezilya futbolunda altyapıdan gelen oyuncuların kulüpler tarafından daha fazla ön plana çıkarılmasına yol açabilir. Aynı zamanda Ricardo'nun potansiyel Avrupa transferi de tüm bu senaryoları birkaç yıl içinde bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Elbette transferin tutması için tek başına Ricardo'nun kalitesi yeterli olmayacak. Takımdaki teknik direktörün onu doğru şekilde kullanabilmesi, kadro uyumu ve takım arkadaşlarından alacağı destek oldukça önemli. Aksi durumda Ricardo'nun gelişimi sekteye uğrayabilir. Tüm değerlendirmeler ışığında Élan Ricardo'nun Athletico Paranaense'ye olası transferi, kulübün sportif ve mali hedefleri açısından ciddi fırsatlar barındırıyor. Oyun stiliyle Paranaense'nin ihtiyaç duyduğu dinamizmi ve gençlik enerjisini sağlayabilecek olan Ricardo, hem takımın oyun gücünü yükseltebilir hem de gelecekte Avrupa'dan ilgi çeken bir yıldız haline gelebilir. Yönetimin bu transferi gerçekleştirmek için yapacağı harcamalar, varsa riskleri de beraberinde getirse de, potansiyel ödüller göz önüne alındığında önemli bir yatırım olarak değerlendirilebilir.
Taraftarın coşkulu umutları ve medyanın desteğiyle bu transfer hem takım içi rekabeti hem de Brezilya futbolunda gençlere olan inancı artıracaktır. Sonuç olarak Élan Ricardo hamlesi şayet hayata geçerse Athletico Paranaense için hem kısa vadede sahada kazanımlar hem de orta uzun vadede ekonomik ve sportif ölçekli büyük fırsatlar doğurabilir. Önümüzdeki günlerde transferin durumunu yakından takip edeceğiz ve gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.